Merhabalar.
Merhabalar. Bugün mutfağımızda ne yapıyoruz?
Bugün daha önce gösterdiğimiz pandispanya yaptık, katlandırdık. Şimdi artık part üç, yani pastayı bitirmeye geldik. Ne yapacağız?
Sıvıyoruz.
Sıvayacağız. Nasıl kare pastada sıvanır, nasıl yuvarlak pastada sıvanır, bunları size göstereceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Kare pasta sıvamaları nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde yuvarlak gibi üstüne kremasını dolduruyoruz. Bolca. Kenarlara doğru itekliyoruz. Kenarlar yukarıda kalacak. Hatta şöyle bakın. Her köşede bir doldurma yapıyorum. Bol bol koyuyorum. Ortayı düzlüyorum. Sonra yine kenarlar düz elimle yukarı doğru çekebilirim. Ya da kenarda böyle yaydırma yapabilirim. Üstten koyuyorum. Krema, buradaki krema, buradaki krema ile birbirini e, şey yapsın, tutsun diye. Şöyle. Öncelikle bir doldurma yapıyorum. Sonra yanları nasıl keskin şekilde yapacağınızı göstereceğim. Altları hafif şimdi dolduruyorum. Kenarlara doğru çıkan, çıkıntılar oluşturuyorum krem şantide. O oradaki boşlukların dolmasını sağlayacak benim için. Aynı işlemi her e, köşe için yapıyorum. Düzleştiriyorum. Bakın mesela şuralarda boşluklar var. Burasında da boşluk var. Ne yapıyorum? Oralara krema ekliyorum. Bu taraf için de aynı şekilde yapıyorum. Geldim buraya. Alttaki boşluklarımı dolduruyorum önce. Üstleri dolduruyorum. Üstlere kremamı koydum. Bakıyorum. Krema taşırmalarımı yapmak istiyorum. Evet, gayet iyi. Bakıyorum. Bir tek burası kaldı. Son. Burası. Şuraları dolduruyorum. Hatta şurayı da çıkartmak için kremayla dolduruyorum. Şimdi gelelim köşelerin yapımına. Şimdi bakın, bir böyle geldim, çıkarttım. Buradaki şantiyi ne yapıyorum? Döndürüyorum. Buradan direkt karşıya doğru olacak. Böylelikle keskin bir köşem olacak. Gördük mü? Çıkarttığımız şanti keskin bir köşe yaptı. Şimdi buradan geldim. Burayı bir ilk baş düzleştirip buraya doğru çıkarttım bıçağımı. Aldım.
Çektim. Geldim. Burayı düzleştirdim öncelikle. Sonra aldım. Karşı tarafa doğru çektim, çıkardım. Oradaki şanti fazlalığını bu sefer böyle alıp böyle çekiyorum. Aynı işlemi burası için yapacağım. Hatta şurada biraz az kalmış şanti. Düzelttim. Karşıya doğru çektim. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru çekiyorum. Şimdi baktım her köşeyi de düzgünce düzelttiğime göre şuradaki bir bıçak izimi alayım. Şimdi üste geldim sıra. Ne yapıyorum? Köşelerden. Köşelerden dıştan içe doğru ortaya kadar geliyorum. Dıştan içe doğru ortaya kadar. Dıştan içe doğru ortaya kadar. Her köşeden aldım. Sonra ortalardan alıp bıçağımı muhakkak temizliyorum her ortaya aldığımda. Fazla koyduğum tüm kremayı aslında burada alıyorum. Evet. Tamamladım. Şimdi ne yapacağım? Yandaki bu e, kenarda e, kalan böyle kötü görüntüyü hemen sıkmayla düzelteceğim. Şimdi yanlarına ne yapıyorum? Dolduruyorum. Güzelleştiriyorum pastamın o kenar etek kısımlarının bu kötü görüntüsünü ne yapıyoruz? Bu şekilde sıkma teknikleriyle alıyoruz. Sıkarken çok yaklaştırmıyorum ucuna. Kendi haline doğalını da alıp bırakıyorum. Karşıya doğru çekiyorum yani. Tamam.